Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Slovenyalı mimarlık ofisi, OFIS Architects tarafından tasarlanan Ring House Slovenya'da yer alıyor. Yenilikçi yaklaşımıyla şekillenen ve doğayla iç içe bir yaşam deneyimi sunan evin en dikkat çekici özelliği dış cepheyi çevreleyen dairesel form. Bu form doğanın organik hatlarını modern bir yorumla birleştiriyor. Beton ve camın uyumla kullanımıyla yapıyla çevre arasında şeffaf bir ilişki kuruluyor. Geniş pencereler ve açık plan düzenlemeler iç mekanlara bol miktarda doğal ışık sağlarken dış mekana kesintisiz bir akışla sunuyor. İspanyol Mimarlık Ofisi Muka Arquitectura tarafından tasarlanan NAU House İspanya'da yer almış. Modern yaşamın gereksinimlerine yanıt veren bu evde geometrik formları ve keskin hatları modern mimarinin sofistike bir yorumu olarak görüyoruz. Doğal taş ve ahşap malzemelerin harmanlandığı dış cephe çevresiyle uyum içinde bir estetik yaratıyor. Geniş cam yüzeyleri ve açık planlı iç mekanları doğal ışığın evin her köşesine nüfuz etmesini sağlıyor. İç mekanlardaki minimalist detaylar, nötr renk paleti, sakin ve huzurlu bir atmosfer oluşturuyor. Yunan Mimarlık Ofisi Lucy Lago Architectural Studio tarafından tasarlanan Villa Keri Yunanistan'da yer alıyor. Geniş cam cepheler iç mekanlara bol miktarda doğal ışık sağlarken dış mekanla güçlü bir bağlantı da yakalıyor. Açık planlı iç mekan düzenlemeleri mekana ferahlık da kazandırmış. İç mekanlarda kullanılan doğal malzemeler ve minimalist tasarım, zarafet ve sadeliğin mükemmel bir uyumunu yansıtmayı da başarmış. Brezilyalı mimarlık ofisi Studio Carlito e Renata Pascucci tarafından tasarlanan House Por Brezilya'da yer alıyor. Evin dış cephesinde kullanılan beton ve ahşap malzemeler modern estetiği doğayla buluşturmayı başarmış. Geniş cam panelleri sayesinde doğal ışık iç mekana taşınırken manzarayı da içeriye taşımayı başarıyor. Terasları sayesinde iç mekan ve dış mekan arasındaki sınırlar saydamlaşmış. Misafirlerine vakit geçirebilecek bir alan da oluşturulmuş. İç mekanlarda kullanılan eşyalar sayesinde nötr bir renk paleti de buna eklenmiş diyebiliriz. Brezilya Mimarlık Ofisi Venta Arquitetos tarafından tasarlanan Araras Pavilyonu Brezilya'da yer alıyor. Evin dış cephesinde kullanılan ahşap ve cam doğal çevreyle bütünleşirken zarif ve modern bir estetiği de ortaya çıkartıyor. Geniş veranda ve açık alan düzenlemeleri iç ve dış mekanlar arasındaki sınırları bulanıklaştırmayı başarıyor. Doğanın iç mekana davet edilmesini de bu şekilde sağlıyor. İç mekanlarda minimalist tasarım anlayışı ve doğal malzemeler sakinlik ve dinginlik hissi uyandırırken yüksek tavanlar ve geniş açıklıklar mekana ferahlık ve açıklık kazandırmayı başarmış. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.